Madem hayvansın. Hep sinek de ilaçlanıyor onlar. Hepsi hayvan değil mi kardeşim? Yazık.
O bunun bir işlevi kalmamış aslında.
Evet ya, bu çok havalandırma gibi değil.
Bunu sorarız, eğer kapatılacaksa kapatırız.
Zor.
İşimiz. Ama eğer illaki kalsın derlerse de yan tarafa bir e, delik,
Ben sana söyleyeyim var ya. Hiç ellemiyorum usta.
Ha.
şuradan bir hava bacası.
Yazık günah.
Şöyle yani e, kaldırım kenarlarında da ya da şey cadde kenarında da çok da böyle bir sürü çıkıntılı işler yapmayın.
Var mı fazla?
Ha, yollamış şeyi Hakan
Ama bunları
Ben buraya iki ekip
Bey.
mecbur,
projektörcü. Kuralım projektörleri sana buraya.
Hangisi?
Hava çok güzel.
Bu şey olan, şu içi taşlı olan
Tamam.
Dersi de,
kapak böyle taş dökülecek.
onlar kapaklar
dersi de şefim.
Hı hı.
Tamam.
yerdeki.
Aynen. Şu da e, böyle ağzı uyumayanları işte bu şekilde
Dersi de iptal edin.
Kaydırıyor.
değiştirecek.
Dersi.
Hı hı, kaydırıyor.
Tamam.
O pistonlu olan kapağı göstermiştim ben.
İptal edin. Sıfır dersiz olsun.
Heh, şuna peki.
Ders.
Bunu taşların köşeleri
Bu bizim ortadaki kanalımız olacak olan.
Dersiz de.
He.
Ortadaki kanal. O da bayağı güzel bir sistem olacak inşallah.
Tamam.
Hı hı.
Onun şeyini attım ama üç boyutlu çizmiş ya onu.
Biraz ha, vardı da onu atmamış herhalde.
Ama şey hattını mutlaka o yarın öbür gün altyapı kurumları ya da şirketleri için kullanabileceğimiz boru mutlaka geçirelim.
Tabii tabii onu baştan konuştuk. Hatta kiralayabiliriz.
Evet, mutlaka geçirelim ve plana da işleyelim.
Ama tabii çok büyük bir hat bırakamayız başkanım.
Tamam, ben onu işte
Ee, şey alanımız sınırlı olduğu için bir tane kablo için.
Ya sonuçta kablo için. Yani hiçbir şey olmasa dört beş tane kablonun yarın öbür gün geçebileceği bir e, boru sistemi döşeyin.
Aha. Evet. Yani şuralardan falan.
Kur'an
Bir daha kazılmasın yani.
Kur'an Bey'e atsın mı Hakan Bey? Attırayım mı Ayşe Cemil Bey'e?
Ya bütün çizimleri atması lazım zaten artık. Yani netleştiyse
E, şunları olmazsa bugün tek tek Fatma, tek tek fotoğraflarını bunların alın. Bütün dükkan önlerindeki ne kadar alter şey varsa, ekstra bir eleman varsa bunların hepsinin alınsın fotoğrafları, gönderin mimara.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Hepsini doğru çalışsın. Ölçülendirin ya da he, ölçülendirin, ciddi şey yapsın, çalışsın, tamam mı?
Zaten onu planlamıştık biz onu konuştuk. Tamam. Hı hı.
Onlar önemli. Çünkü her dükkanın önündeki detay farklı.
Ben de. Ben zaten
Kimisinin havalandırma işi görüyor, kimisi ışık hava işi görüyor.
tamam.
Onları mutlaka tek tek çalışsın.
Ben gene onları Murat Bey'e alırız ölçülerini size.
Şu başlangıçta çok sorun yok ama şeylerde sorun var. Ee, ileri
Şöyle de atalım. Oradan hepsini fotoğrafları var. Şu ölçü alalım o zaman.
şu ışık değil, sadece havalandırma için değil mi?
havalandırma için yapacağız onları.
Hı hı.
Böyle ana girişe gelenleri de yan tarafa çekeceğiz.
Murat Bey, metre falan var değil mi yanında? Birazdan Hasan ölçüyü Murat'a gönderelim Murat.
Şeyler böyle yerlerde cephe kaplaması yaparken bazen
Ölçük mü?
Şunları ölçelim. Ha?
yeni yapılmışlarda sıkıntı yaşıyoruz.
Metre var arabada var.
Bak şeylere çok dikkat etsinler.
Cemil Bey'e gönderelim.
Burak.
Cemil Bey.
Tabelalara dikkat etsinler Burak.
Arkada şey var.
Bak titiz çalıştırın lütfen. Başına mutlaka gözetimci.
Tamam, o var başkanım. Başında duruyor bakın.
Ama bak tabelalara bakmayın. Tabelalara bak.
Tamam.
Gaz kutularının hepsine koydunuz mu? Şey, ha?
Var.
Gaz kutularının hepsine koydunuz mu?
Koydular. Dolan Yine dolandılar.
Tamam.
O zaman bir yandan bu sokağın şeyini de çalıştıralım. Dış cephe e, düzenlemesini de çalıştıralım mimara. Yani şu alt şey bittikten sonra, belediye işleri bittikten sonra e, binaların dış cephelerini de bir çalıştırmak gerekiyor. Da bizim arkadaşlar onun üzerine biraz kafa yorsunlar.
Şeyde zaten Fethiye Caddesi'nde birkaç e, dış cephe çalıştığımız için önereceğim.
Tamam.
Onları buraya da uygularız.
Tamam, iyi olur.
E, basit işte biz e, klima kapatmaları, işte çok e, ortada koparan kabloları birazcık bir araya toparlamanın çok fazla detayına giremiyoruz. Bu sefer de konutlardan herhangi bir problem oldu mu senelerce kapıdan ayrılmıyorlar çünkü.
Evet.
Şimdi şeyde e, ilk yolda çanak antenleri çatıya topladık.
Burak Bey. Şuna baksana bir. Okusana. Cemil Bey'in yazdığı.
Aradan dört sene geçti. Televizyonumuz çekmiyor diye geliyorlar hala.
Ha, evet.
Yani o konu çok sıkıntılı oldu.
yirmi Ocak'a kadar başka firmadan bakarız. yirmi Ocak'a kadar bekleyemeyiz.
Mesela şuradaki klima kapatması
Bilmiyorum işte ben de onu diyorum.
Ha?
şuradaki şimdi orası klima kapatması büyük ihtimalle.
Öyle mi?
Heh, onu söylüyorum.
Şu. O yüzden çıkıntı oldu.
Onu böyle her klimanın önüne ona benzer şeylerle en azından
Ha. Renk, renkli detaylar çalış Fatma. Renkli detaylar hani hem kapatmış olmak hem de görsel bir zenginlik katmak için renkli detay e, kutular yapamaz mısın?
Renkli değil de onların desenli olanları falan var.
He.
Ölçülü ölçüler. Yani renkli de biraz şey olabilir.
Yok, abartmadan yani öyle hani renk cümbüşünden bahsetmiyorum.
Ha.
Ee, daha
Önce bir projemizi çalıştıralım, bir göreyim ben ona uygun olarak.
Hı hı. Şu cephelerin fotoğraflarını siz de alın ama şu ölçüleri lütfen sizler de yani alın, e, mimarın göndereceği projenin detayını mutlaka bakın.
Şimdi alacağız biz sizden sonra. Zaten onu konuşacağız.
Doğru mu yanlış mı? Gözünü seveyim yani ölçülerini doğru mu yazdı do- şey e, doğru kontrol edin lütfen.
Zaten Fethiye için özellikle uyaracağım. Biz destek anlamında konuşmuştuk. Bütün yük sizindir.
Evet.
Tespitlerinizi, gözlemlerinizi kendiniz yapacaksınız.
Ama bunun kontrol sorumluluğu da bizim.
Bizden değil. Kontrolünü biz yaparız ama şu an bize ağırlık geliyor.
Yani. Ama onun için siz de bütün santimetresine kadar bunları ölçüp notlarınızı alıp bize gönderilen şeyle karşılaştırmanız gerekiyor projeyi, uygulama projesi. Çünkü uygulama projesini atıyorum o havalandırmayı on santim yazar ama bizim ölçütümüzde yirmi santimdir.
Şimdi tabii
Yani o sıkıntıyı da yaşamayalım. Yani örnek verdim sadece. Onları tek tek karşılaştırmanız gerekiyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? <laughs> Sorun istemiyorum, sıkıntı istemiyorum, titiz çalışma istiyorum. Tamam mı? Düzgün kontrol istiyorum. Bak dua edin size çizdirmedim yani onları. İçeriden çiziliyor sonuçta. Ömür niye geldin Ömür?
Aşağıdan geçiyordum, Burak Bey sordu işçilere.
<laughs>
Öyle bakalım beraber.
Bunlar da gaz. Bak. Bunları alırken dikkat etmeliyiz.
Ya bu güzel. Söyledik başkanım, söyledik başkanım, gördük başkanım. Yani. Ama bunu da sonuçta şeyle alacaksınız ya. Yine makineyle giriyorsunuz ya, o yüzden ben makineyle
Kablo
bir yer de en güzeli. En azından şu sıkıntıyı yaşamayalım. Peki sonra bu döşerken bu gaz kutularına çözümünüz var mı?
Çekip çekmiyor.
Bu da büyük olsa oradaki gibi yukarıda döşenmiş belli ki. Aşağı alma şansınız yok. Ne yapacağız?
Kapak yapmak lazım. Bunlara detay elli elli
Bunları biraz da alta almakla ilgili
Altı mı? Hayır yok. Normal şeyi kodunu taşıyacak. Kendisi yolu bitirdiği kodu taşıyacak yani.
he, yapabilecek mi?
Yol bakımı
Ama her bir detay üretiyor işte. Her bir şeye ayrı ayrı detay üretiliyor başka.
Kapakları on on beş santim civarında aşağı veya yukarı kaldırılabilir.
Evet.
Daha fazla mesela şuraya ama
Evet.
bu kaplamayı ortada bırakmamak lazım. Dükkan da boş.
Burası ışık mı? Işık ışık burası. He?
Bunu da havalandırma. Işık için çok şey değil.
Işıklık bir durum yok.
Mesela bizim bizim detayda şu pislik olmayacak. Üzeri böyle eğimli kapaklı olacağı için içeriye
Bodrum alt bir şey mi? Bodrum kat.
Bodrum kat.
Evet, bodrum var. Depo falan da
Demek ki zamanla nasıl yükseldiyse şeyler, kodlar ve şeyler, yollar.
Yok, ondan değil ya.
He?
Yok yok, bu kod değişmemiş pek de.
Hı.
Hep kazık yapmışlar. Burası şu anlamda şey ama buraları komple kap buraya kadar vermiş.
Adam kullanmak istemiş.
Zaten yukarıda bunlar da onun için söylemiştik. Geçen yapımda da
İşte bunların ölçülerini ve şeylerini yarın bizim havalandırmamız vardı şimdi yok denmesin, tamam mı?
Şimdi alırız. Ha tamam.
Ha.
<laughs> Tamam.
Bunlar da tam
Zaten.
Açtığın sokak mı?
Şimdi kapakları olacak ya. Orada boyut tam nereden geçiyor? O kat lazım buraya. Ona göre bunu
Şöyle yapalım.
Yes, sola taşımamız lazım.
Şöyle falan geliyor.
Olur nereden?
Demek ki şöyle geçecek işte direkt.
Şimdi boyut buradan geçiyorsa tamam, bu tamam. Bir tarafa doğru gelmiyor. Tam ortadan geçiyor. Onu tutmak
Bunu tamamen kaldırıp göreceksiniz herhalde, değil mi? Ne tarafa geçtiğini.
Yok yok, bu kapak kapalıyken şimdi buraya geliyor.
Ha?
Şey, kaldırayım bunu ben.
Evet.
Tam ortada ama derin.
Bir de yeni beton işleri çıkıyor başkanım.
Bak şey
Dur dur aman gözünü şey sakatlama kendini.
Bu tam ortaya geliyor böyle. Yani bunun o tarafa kayması lazım.
Şimdi bunda bilezik, bunda bilezik olduğu için bilme şansımız var.
Var mıymış bilezik?
Bilezik. yirmi santim bilezik var yani.
Ha.
Bilme şansımız var.
İyi.
Ama o şeyi görmek istiyorum.
Şey kimse düşmesin etmesin sakatlanmasın ha
Yok, kapatacağız onu.
Evet, onun etrafını bir şey yapıyor.
aman gözünü.
Alo.
Girişleri kapatmak lazım.
Ay neye titizleniyorsan başıma geliyor bir şey de
Tamam.
Gelmez.
yani.
Kamyonlar gidip gelirken oynatmışlar onu da düzeltmiş.
He.
Ee, bilmiyorum ki.
Başkanım o biz onu halledeceğiz zaten.
Aman
Sonra
Yeter herhalde, biter herhalde.
gözünü seveyim gözünü seveyim.
dümdüz çıkar başkanım.
Ha, gelir şimdi.
Vallahi sabah akşam başına durasım geldi ya tutuştum. <laughs>
Yani, yani kolay bir çalışma değil vallahi.
İşte gelince bilmiyorum ki özet yaparsınız herhalde.
Tamam.
Şimdi e, dolanıyor çünkü şu anda.
Taşları panel yapıyorlar.
Aha. Tamam, tamam oldu.
Buranın krem rengi olur falan.
Hadi görüşürüz.
Biraz daha rengi şey olabilir.
Yarın öbür gün deniz gazı da çağırdık cumartesi günü. Boş parsellere iki üç tane
Tamam.
He?
kutu koyacaklar.
Tamam.
Yağmur kazmasın diye tekrardan.
Nereye?
Heh, evet lütfen.
Şimdiden branşman bırakıyorlar.
Kimse onu koysun ona.
Ha öyle mi? Tamam. O güzel.
üç dört tane yer tespit etmişler.
Onu
Tamam.
Cumartesi günü plan program yaptılar.
Suyu buraya
Tamam.
Yarın gelecekler.
bağlamış.
Tamam. Ee, kum da sorun olmayacak pazartesi günü değil mi?
Yok, öbek öbek toplayacağız.
Tamam.
Tekrar değerlendireceğiz burada.
Tamam.
Sileceğiz, süpüreceğiz yani.
Ama şey o öbekleri getireceğiniz yer de dükkan önü olmasın. Nerelere koyacaksın?
Yok, şimdi boş alan var.
Ha şurada boş.
Orada iki tane dükkan var. Birkaç tane dükkan var.
Olmazsa şu boş arazi ise eğer şeyi kaldıralım. Bir süre kullanalım orayı.
Aslında aslında iyi olur ya.
Sahibini bulalım. Vatandaşı bulalım. Kaldıralım şeyi. Sonra koyarız tekrar.
Bizim için çok iyi olur. Taşları koyarız oraya.
Zafer orada yüklüyorlar.
İyi olur aynen.
Onun sahibini bulalım.
Ben kullanan zaman böyleydi.
Arazi sahibini. Evet. Hı hı.
Çok iyi olur bizim için.
Bakarız ona imardan.
Biz burada taşları nereye koyacağımızı
Mesela boş gibi duruyor o arazi. Şey kapatılmış.
Ondan arazi boş.
Görsel kapatılmış.
Ay inşallah oyuncu bir sürü yaptıktan sonra
Evet, arazi boş.
Hepsini oraya koyalım
Düzeliyor.
bina yapmak
ya. Öbek
Yamuluyor, yamuluyor.
isterler.
<laughs>
Tabii tabii biraz ya.
Güzel olur.
Vermiyoruz ruhsat. Beş sene ruhsat yok.
Yani.
<laughs> Ben uyardım bütün esnafları
Ne
yüz elli bin lira yağmur yağarsa
ve sahiplerini. Ben çalışmaya başlayana kadar inşaatlarınızı yaptınız yaptınız.
Tabii canım, on numara olur.
Yapmazsanız ben çalışmayı bitirdikten sonra inşaat izni vermiyorum dedim.
Ama bir soralım.
Daha ne diyeyim?
Aynen.
E şeyi Kızılay işte bitirecekler. Bitirmezse sıkıntı.
Tamam.
Buraya birileri düşmüş.
Balık sırtı var. Balık sırtı olduğu için şey
Yön ortada, kenarlara doğru
Asfalt yağmur. Bunlar kendi kanalizasyon koymuş herhalde. Yağmur ona da bağlı herhalde. Buraya kanalizasyona gidiyor değil mi?
Şimdi bu yağmur hattı yok burada.
Ha,
Bu baca
Koktuğuna göre öyle yani.
kanalizasyon var.
sularının hepsini kanalizasyona bağlamışlar.
Hmm.
Kanalizasyon. Kanalizasyon da ama bayağı derin.
Derin derin iki iki buçuk metre boy var.
Burada sıkıntı olmaz yani.
Olmaz. Üç boru var içinde.
Aslında yağmur hakkıyla kanalizasyon ayrılsa keşke.
Şey kazası atlattık.
Şimdi işte o yani
Ayrı ayrı olsa. Hem taşkın olmaz.
Süper olur da süper olur da o böyle bir şey yok zaten.
Mutlaka birleştireceğiz mi acaba Burak Bey?
İçeriden taşları alalım.
Bunlar kalkacak mı?
Burak. Anladım da ben.
Orada düzenlenecek mi? Herhalde kalkacak.
Bir daha bir daha kapatmak Buradan.
Bilmiyorum.
Buradan
Ne yapacak yani?
Kapağı detay yap yap.
Ona buna.
Bunu mu? Bunu yapacak yerinde yap.
O zaman ayrı ayrı kapak. Tek kapak. Tek kapak.
Kapak da yapabilir.
Onu demek istedim.
Bunu yerinde çözmesi lazım bazı şeyleri.
Ben bunların fotoğrafını
Bunları çekin hepsinin fotoğraflarını
Şeyde olmaz.
Tamam, ben göndereyim onu.
da. Bunların ölçülerini de üç aşağı beş yukarı
Normalde onları almaları lazım işte. Geldiklerinde.
yaptıracaksınız arkadaşlar. Görevini doğru yapmıyorsa gönderin gitsin biz. Adam gibi yapacak adamla çalışırız yani.
Buraları boş boş bırakacağız şimdi.
Şu anda öyle.
Varsa
Ne olur?
içinde
Bak bir daha söylüyorum. Olukları ziyan etmeyin.
ondan sonra
Onlar buraları elle alacağız şimdi.
Tamam. Evet. Tamam.
Doğalgaz şeyleri de var. Önce makinayla alacağız.
Tamam.
zaten
Kaldırımları da elle almaya karar verdik.
Burada bir sıkıntı var mı borularda falan? Bunları da makineyle çekin. He?
Kırılanları zaten tamir edeceğiz. Bunlar şey, yağmur suyu.
kapalı paneller var. Renk
Tamam.
Hüseyin Bey, efendim
şeyleri falan.
Şunlar?
bunda bir sıkıntı var mı?
O boş. Yağmur boş.
E şuradan bunlardan geliyor bunlar.
Onlar tadilat
Bunlar su içi. Bu şeyden.
Bunlar boş mu?
Yok yok, onlar yağmur hakkında gidiyor. Onlar değişecek.
Evet.
Katman. Çatı suyu ve klima sularını bağlamışlar başkanım.
Şey,
Bu kablolar?
Onlar boş.
orası doktor
Kablo değil, o su borusu. Herhalde eskiden kazan dairesi vardı bunda.
He. Sonra öyle kaldı öyle mi?
Ondan sonra boşta yani.
Alınmamış şeyde de. E döşenirken o zaman kullanılıyordu yani.
şu anda temizleyip
He?
Altta bırakmışlar böyle ne olur ne olmaz diye.
panelleri
Onu da bağlatmış eskiden.
Güzel oldu ya da kötü oldu şurada.
Buradan şey kadar, şeyin altına kadar yani. Doğru.
Kapılarla ilgili bir şey var da
Yarım
bu kısım geçici yapılacak.
nereye kadar yapacağımız belli değil.
Bak şurada da kablolar var. E onlar elektrik mi? O bir şey.
Gidemedim.
He?
Başkanım bu elektrik.
Ne hattı onlar? Bu elektrik şey.
Bu elektrik başkanım.
Onlar boş.
Şu.
Bunda da bir kablo var ama elektrik şey aydınlatma.
Aman dikkat edin.
Dış aydınlatma.
Aydınlar.
Enerji yok başkanım. Bu şeylerin
Ha, yüzeyden.
Ha, şey aydınlatması.
dökerken yaptığım çoklu
Ha.
Onlar zaten iptal oldu.
aydınlatmaları kablo. Ee, zaten faal değil.
Komiserim.
Ölçtüm elektrik.
Komiserim.
Bu izolasyon yaptım.
Amirim biraz daha geçelim.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Aman gözünü seveyim. Kimseye bir şey olmasın. Dikkat edin de elektrik çarpmasın.
Orada kapakları, boşta kalanların etrafına baktık
Ondan burada da var aynısını ya.
Ha bak şurada da var evet.
söylüyorlar.
Ama çalışmıyor herhalde.
Çalışmıyor herhalde. Zaten onlardan pek verim alınmadı.
Zaten bunlar çok sağlıksız başkanım. Çok yaptırmayın gereken. Hemen
Kapanca sokağı da hatırlarsanız bundan yüzünden değiştiriyoruz ya.
Doğru. Hangi sokakta da uzamış galiba.
Evet, bunlar vardı.
Şurada.
Şeyler çalışıyorlar onları.
Bunlara falan çözüm.
hepsinin var.
Buraya kadar mı?
Yok, bir problem yok aslında. Bunlar zaten
Şöyle
Çok geri gelme.
Şuradan geldi, bunları alıyorlar.
Gel abi gel.
Yürü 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 yürü.
Kesemedin mi?
Kaldırımlardan
Daha
Gel gel.
Tamam.
Gel Volkan gel.
Pahalı evet. Atmayın, atmayın.
Parklara falan da kullanılır.
<laughs> Merhaba, merhaba.
Sağ olun.
Sağ olun, sizler nasılsınız? Atmayın ya, pahalı bunlar. Bir daha bir daha almayalım. Yazık günah. Kullanırız başka yerlerde.
Bir daha kullanmayacağız bunlardan diyoruz.
Bak tertemiz ama görüyorsun yani. Niye kullanmayalım?
<laughs>
Parkta kullanırız, başka bir yerde kullanırız.
Yok siz beğenmiyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Bu gri görünüyor diye şey yapmıyoruz pek.
Artık seviyor gri ya başkanım.
Yok, gri sevmiyorum. Ben renkli severim.
Ama niye burada uçan taş koyun oluyor mesela?
Kahverengi sarı
Ama o daha canlı, daha canlı yani daha hoş duruyor ve daha doğal duruyor.
Sorun yok.
Bunlar yapay duruyor görüntü olarak. Soğuk duruyor.
Alışkan suratında falan.
Ben soğuk renk sevmiyorum. Sıcak renkler olacak. Bunları parklarda kullanırız, şeylerde kullanırız. Hani daha e, olması gereken yerlerde ama bunlar artık modasında geçiyor. Ama gene de atmayalım yani. Kullanalım.
Tamam.
İlla bir işe yarar. Bir demir parçasını bile atmayın.
Yani şu kısım bir daha sökülecek. Fethiye Caddesi şu kırıma kadar bir daha yapılacak.
Evet.
O, onu da bilginiz olsun da söylerlerse eğer o yerlerde kötü yapar.
Evet.
Şu kırım kısmı var ya, yolun böyle kırılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Fethiye Caddesi bir daha yapılacağı için koku değişecek.
Evet.
Dolayısıyla bu kısmı biz mevcuta göre yapıyoruz.
Ha.
Oranın koku değişince bunu buna bağlayabilmek için bir kısım sökmemiz gerekiyordu. Hazır burada bir kırılan kısım olduğu için kırılan kısımdan buraya kadar kısmı e, kum dolguyla yapacağız.
Kodları yakalayabilmek. İşte onu bilmiyoruz mevcut ne kadar yükseltecek. Hiçbir fikrim yok.
Hmm.
Orayı laz dolguyla yapacağız. Sağlam olacak ama bu kısmı geçici yapacağız.
Çok yükseltmeyeceksiniz değil mi?
Hayır hayır aynı. Bu mevcutla da bağlayacağız. Şu anki kokuya bağlayacağız.
Yalnız e, burası şey yamaç gibi duruyor şu anda. Benim gözüm mü öyle algılıyor yoksa hakikaten yamaç mı? Değil mi?
Yok öyle zaten. Öyle.
Böyle yapılandı ama yam, yam, yamaç gibi duruyor.
Zaten oraya zaten.
Yalnız bayağı genişmiş. Bak böyle açınca bir ferah oldu.
Evet. Alo.
Bir güzel durdu.
Alo.
<laughs>
Tamam.
Neyse hiç olmadı. Elinde iki tane olsun da kablo geçirirken fayda olur.
Tamam.
O şuradan şöyle geliyor.
Evet,
Ama burası zaten Hakan, Fatma, burası zaten böyle yüksek duruyor.
Tamam. Tamam.
Bunu biraz daha yükseltmede sıkıntı olur mu?
Tamam. Tamam.
Valla işte onu ortada suyu ortaya doğru alacağı için çözeceğiz
He.
Tamam, iyi oldu.
e, görüyoruz.
İyi oldu. Süper oldu.
Çünkü normalde buradaki basamaklar hani bir şekilde bir ihtiyaçtan doğmuş.
Tamam. Tamam.
Ve biz bunu en baştan beri yapmak istiyoruz ama o da diyor ki kaldırım hani çok modern bir şey değil.
Abi bilemiyorum ki şimdi sana ne desem şey e, yalan yani.
E, biz mümkün olduğunca düzelteceğiz.
O arsal orada mı?
Hani o anlamda şeyimiz olmasın diyor. O yüzden sonuçta göreceğiz.
E, yok oraya oraya gelecek yani.
Bunu çözdüklerini görüyoruz.
Benim görüştüğüme göre gelecekler.
Çözmüşler gibi görünüyor ama
Şu an tek tek dolanıyoruz abi yerleri. Tamam.
Baştan.
Şeyi
Takılacak fazla.
Çözdü.
Burada
Kodlarla evet. evet. Kodlar bizim şey Hakan Bey'e bak.
şimdi boş parsel İdris Bey'inmiş, Doktor İdris Bey'in.
Tamam.
Kırıp girebiliyoruz. Bütün malzemelerimizi orada depolayalım.
Tamam
Ha süper, tamam.
Ondan sonra da tertemiz bırakıp anahtarı yokmuş, kırıp girebilirsiniz
bakalım, açalım. Şu an kilitli mi orası?
Yalnız peki e, şey mi, düz arazi mi orası ne?
demiş. Şu işte boş parsel var ya başkanım, orası.
Tamam boş parsel ama şey mi?
Bir bakarız başkanım.
Ne yeşil alan mı orası ne?
Parsel ama ne kotu içerisinde bir şey yok bildiğim kadarıyla, boş.
Kum mum hani şey yapacak sonuçta.
Kırılmış bir şey var.
Ha, tamam.
Turan Bey'i yollamış.
Taşlarımızı da depolayalım
Tamam, açabilecek misiniz
Süper
içeride.
şimdi?
olacak.
Açın.
Yani zaten kilidi yokmuş. Kırıp kırıp geçebilirsiniz
Açtıralım orayı hemen.
Bir açın bakalım, tam görelim.
demiş. Ya orayı bu işimiz bittikten sonra tertemiz yapar. Gerekirse yeni bir panelle
Bir açtırabilir misin?
Biraz bizi açtıralım oraya.
kapatıp çıkarız.
Ha.
Bir
Bir bakalım
Bir bakalım
açtıralım.
alacak bir şey varsa artık yapalım.
aynen. Hı hı.
Tamam. Hissedarları varmış ama eğer herhangi bir şey derse İdris Bey'le görüştük. E, izin aldık dersine.
Görüştünüz mü?
Cem Bey görüştü şimdi.
Görüş. Peki yazılı bir izin alsaydık daha iyi değil miydi?
Yani e, İdris Bey problemli birisi değildir.
Bence de net bir şey olacağını.
Hissedarını bilemem ama Cem Bey'le pazartesi konuşuruz olmazsa gerekirse bakarız.
Neyse bir açıp baksana.
Turan Bey,
Sonuçta bir aylık bir kullanım olacak değil mi? Ondan sonra temizleyeceğiz. Hatta eskisinden yine halde yapar bırakırız.
Turan Bey'lerin bir kısmını da böyle çözdük başkanım.
Metal tamam.
Detayı yollamış Hakan Bey.
Hı.
Şöyle bir baca bırakılıyor.
İşte o yana delik deyip baca yapacağız demiştik ya böyle.
Böyle bir şey çıkıyor yani bazı yerlerde.
Ama mekanik olacak bu içeriden.
Aynen mekanik havalandırma.
Tamam. Peki.
Deliler.
Şu şeyi ben de merak ettim. Bir bakalım. Tamam yeter.